Güneş, yeğenim sen de geleceksin.
Ben niye?
Gel kızım gel.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Sesimi oraya duyuracak gücüm yok. Yaklaş.
Abla, Osman eniştem uyanır uyanmaz Azil demiş, doğru mu? Kınalı gittiği yerden geri çevirmiş. Ay bunlar ne konuşuyor içeride?
Bilmiyorum Ayla. Birazdan hep beraber öğreneceğiz.
Peki.
İsmini anmak istemediğim o soysuz hainlik etti bana. Soy ismimi yırtıp aldım onun sırtından. Sen biliyordun. Ama doğruyu demedim bana.
Laf taşımayı sevmem.
Belli. Kızım, sen de hakkını helal et. O ciğeri beş para etmez ile evlenmene müsaade ettik. Ama onun suçlu olduğundan emin olmak istedim.
Senin bunu söylemen benim için çok kıymetli enişte.
Sağ olasın.
Benim halim hal değil gördüğün gibi. Dışarıda hasımlarımız, hesumlarımız konuşuyorlar şimdi. Hayatta kalsak da tam kalmadığımızı biliyorlar.
Estağfurullah. Sen iyileşip dimdik ayakta olacaksın.
Öyle değil. Bizim alemde vasisi olmayan hiçbir şeye hükmedemez. Benim artık bir tane erkek evladım var. Bu kadar çabuk olacağını ben de tahmin etmemiştim ama ne edelim? Olan da hayır vardır diyelim. He? Güneş kızım da ailemizin avukatı olarak şahitlik etsin. Bundan sonra işin ve ailenin başına sen geçeceksin.
Maçarilerin başına.
He. Macarların başına. Benim koltuğuma sen oturacaksın.
Gurur duydum. Sen geldin bir günde çıkardın beni içeriden. Hakkını ödeyemem. Ama senin benim önüme koyduğun tabakla benim iştahım bir değil.
Dur hele dur. Dalgalanma hemen Karadeniz gibi de. Dediklerimi iyice bir düşün. Tart. Sonra akşamleyin gel. Yüzüme de diyeceğini.
Eyvallah baba.
O kadar da yetim değilmişsin be ortak.
Ne edeceksin şimdi?
Ne yapacağım? Gideceğim başka sefere bakacağım.
Ya onca hasımın karşısında bu insancıklar ne yapacak başsız?
Bilmem.
Ya senin kafan hiç mi bulanmadı?
Bulanmadı.
Ya bugün babanın dediğini diyeceğinden korkarak büyüttüm seni.
O yüzden mi ana? O yüzden mi Osman Maçeri beni istediğinde vermedin ona?
Ya senin varlığından haberdar olunca geldi benim kapıma dayandı. Müsaade etmedim. Daha da dedim kapıma gelme. Vermeyeceğim, göstermeyeceğim torunumu sana. Doğrusu bu işin.
E işte sen vermemişsin beni Osman Maçeri'ye. Onun gölgesinde yürümemi sen istememişsin.
İstemedim, sakladım seni. Daha da saklarım bana kalsa. Ya senin burada kalman ayrı, gitmen ayrı. Ya kafandaki bütün karışıklık siz böyle yüzünden akıyor senin ya.
Ana sen ne demek istiyorsun şu an bana? Sen bana Maçari ailesine sahip çıkma demek istiyorsun.
Yok. Ben, sen Osman Maçari'yi baba bellemişsin diyorum. Ee, ee.
Oğlum adam zaten seni bırakıp gitmemiş ki yani. Hep böyle uzaktan izlemiş seni. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim sana. Yani sen gidince sadece ben ya da nenem seni özlemeyecek. O da özleyecek seni. Bak bugün kız sordu. Nereye gidiyor, nasıl gidiyor, ne zaman gidecek hepsini merak ediyor yani.
Dursun.
Azil. Oğlum kız nikahı da düşüreceğim dedi bak.
Dursun. Kapat şu güneş mevzusunu. Hadi.
Erkan, hastanede bütün tedbirleri aldınız mı?
Abi giriş, kapalı garaj hepsi kontrol altında.
Tamam yeğenim, dikkatli olun. Kızım sen çık dışarı.
Kınalı, helalleştik ama ne olur ne olmaz ha. Hakkını helal et, kendine iyi bak. Ben buralarda çok kalıcı değilim.
Ben de bu meseleyi seninle konuşmaya geldim dayı.
Hayırdır?
Al be.
Ne oğlum?
Mektup da mı?
Ne mektubu?
E madem kalıcı değil gidicisin dayı.
Ha.
Ha bunu da rahmetli babama verirsin öbür tarafta.
Nasıl?
Bu günlerde ortalık karışık, maalesef yanımıza gelemiyoruz. Herkese selamlar, hürmetler. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bu ne ya? Güldürme beni, her yerimi ara ya. Of.
Ha şöyle dayı da. Sen koskoca Osman Maçari'sin. Yakışıyor mu sana böyle kendini koyvermek?
Ne edelim ula? Bunca sene bir sürü kurşuna kafa attık, bir şey olmadı da. Kadın durduruna dayanamadık he. Ha, bu arada ortalığı velveleye verip milleti rahatsız etmedik değil mi?
Yok yok dayı, dediğin gibi yaptık. Hastanede az ama sağlamız.
Ey güzel. Oy. Var mı orası burası oynayan, ortalık nasıl?
Evet tabii dayı, sen hastalanınca bir karanlığa düştük. Düşmanlar da bunu bilir. Bakalım çakallardan hangisi önce bizi ısırmaya çalışacak?
Kafana takma. Çakalların bilmediği bir şey var. Aslanlar karanlıkta daha öldürücü olur.